Şimdi karşımızda avukat Özgecan Sırma var. Özgecan merhaba, hoş geldin yayına.
Merhaba, keşke çok daha güzel bir günde çok daha güzel bir konuyla bağlansaydım.
Keşke, keşke ama üzgünüz gerçekten. Ya dilerim ve isterim ki güzel yayınlarımız olsun sizinle. Şimdi davayı siz de takip ettiniz. Bir kararı alacağım, yorumlamanızı isteyeceğim. Şöyle ki 2 yıl 6 ay ve yurt dışı yasağı. Bu kadar kolay mı?
Bu kadar kolay olmamalı. Ben birazcık bu atmosferden, duruşmadan bahsetmek istiyorum.
Lütfen.
Duruşmayı sabahtan beri takip eden ve katılma talebinde bulunan bir avukatım ben de. Burada bugün çok fazla dernek, Tarım ve Orman Bakanlığı avukatları, milletvekilleri, siyasi parti temsilcileri vardı ve hayvanseverler vardı hukukçularla beraber. Yüzlerce kişi girdik adliyeye, bütün katları doldurduk. Salona zaten sığılması mümkün değildi. Öncesinde çok büyük bir arbede çıktı salona girilmesi için. En azından hayvanseverlerin de takip etmesi için ama onların alınamayacağı söylendiğinde biz avukatlar olarak tamamımızın girmemizin gerektiğini söyledik usul açısından. Yani avukatları salonun dışında tutamazsınız konusu gündeme geldi. Ve birçok avukat bu anlamda göğüs göğüse mücadele ettik biz adliye koridorunda salona girmek için. Yani sayımızı varın siz düşünün avukatlar olarak salona girmek isteyen. Bunun üzerine mücadelemiz sonucunda büyük salona alındı duruşma. Çünkü hiçbir avukat dışarıda kalmayacak dedik.
Evet.
Ve biz avukatlar olarak büyük salona girdik uzun süren saatler sonunda. Bütün avukatlar salondaydı ama hiçbir vatandaş, hiçbir hayvansever, hiçbir temsilci salonda maalesef yer alamadı. Sadece avukatlar takip edebildi ve milletvekilleri, gelen milletvekilleri salondaydı ve birkaç basından temsilci. Biz içeri girdikten sonra dışarıda kalan kısımda iğne atsanız yere düşmeyecek bir kalabalık vardı. Bakın, iğne atsanız yere düşmeyecek bir kalabalık. Hepimiz bir kedi için oradaydık, Eros için oradaydık. Hakkını müdafaa edemeyecek bir hayvanın hakkını müdafaa etmek için görev başındaydık. Hiçbirimizin özel ücretli bir vekalet ilişkisi yoktu avukat olarak. Kimse burada bulunmak zorunda değildi. Bu Türkiye'de hayvanseverlerin nasıl takipçi olduğundan ve bu takip konusunda nereye geldiğimiz açısından bence çok önemli bir gösterge. Ve duruşma bu şartlar altında başladı. Sanık katil, bir kedinin katili çünkü öldürdüğü sabit. Cinayeti işleyen kişi salondaydı ve benim 3 adım ötemdeydi. Aramda kimse yoktu. Benim hemen önümdeydi.
Tavırları nasıldı Özgecan Sırma? Çünkü iyi hal indirimi aldı ya, o yüzden soruyorum.
Çok
Nasıl bir savunması vardı ve tavırları neydi?
kabul edilemez. Neyin iyi hali? Tekmeleyerek bir kedinin canını almışsın ve hayvan kaçmış, can çekişmiş, kapatmışsın koridora.
Ve sen neyin iyi hali senin bu yaptığının acaba indirim sebebini oluşturabilir? Ben hukuken de bunu açıklayamıyorum, vicdanen de açıklayamıyorum. Ki işte toplumsal olarak vicdanımızda, merhametimizde karşılık bulmadı bu dosya maalesef, bu karar. Hali nasıldı?
Yine takım elbise ve kravatı vardı herhalde.
Çok çok özür diliyorum ama pişkin diye tanımlamak durumundayım. Çünkü ısrarla sanık savunmasında ve ifadesinde hata olarak nitelendirdi. Yani tekmeleyerek bir can almayı hata olarak nitelendirdi. Ben bir hata yaptım, pişmanım. Normal şartlarda ben bir hayvan severim, bir cinnet anında bunu yaptım. Ve benim de bir kedim var gibi bir savunma yaptı. Ve orada işte salonda artık tepkiler oluştu ister istemez. Yani bir cinayete hata deyince farklı hitaplar oldu kendisine karşı. Hakim oldukça aslında salonu yönetmede olumlu olmaya çalıştı ama sürekli dışarıda kalan meslektaşlarımızın içeri girmesi problemi, katılma taleplerini kabul etmediler. Sadece Tarım ve Orman Bakanlığı'nın katılma talebi kabul edildi. Ancak İstanbul Barosu Hayvan Hakları Merkezi dahil olmak üzere Denizli, İzmir gibi baroların katılma talepleri, derneklerin, Haçiko'nun, siyasi partilerin hiçbirinin katılma talebi kabul edilmedi ilk aşamada. Bu katılma taleplerinin reddi sonrasında artık tekrar olaya ilişkin savunması, ekleyecek bir hususu olup olmadığı soruldu. Tekrar bir ezberden konuşuyor gibi hal vardı ve bir ara duraksadı. Hakim kendisine müdahale etmek zorunda kaldı. Dedi ki içinden geldiği gibi konuş. Ne söylemek istiyorsan söyle, lütfen bir kafada kurgu üzerine ya da ezberlenmiş metin üzerine konuşma yapma diye. Hatta arka taraflardan bir ses.
Ya hakim de bunu fark etti, ezberlemiş olduğunu fark etti.
Evet, arka sıralardan bir ses geldi. Hatta işte 5. satırda mı kaldın, oradan devam et diye bir sitem dolu bir sözdü o. Ama doğal olayın akışında gerçek bir işte pişmanlık içeren, ki bunun pişmanlığı da bence ceza sınırında bir şey ifade etmeyecektir ama böyle bir hali vardı ve kendisi
Peki bundan sonraki süreçte ne olacak? Şimdi yoğun da bir tepki var. Dışarıda rahatlıkla gezebilecek mi? Ya insanlar bu karara karşı bir tepki verirse kendisine, o zaman ne olacak?
İşte aslında tam olarak biz bunu söylüyoruz. Hukukçular, eğer adalet hukuk tesis edilmezse, buna dair bir vicdani kanaat oluşmazsa insanlar kendi hukuklarını, kendi adaletlerini uygulamak isteyeceklerdir. Öncelikle hatırlatmak lazım, bu kesin bir karar değil. Umarım ki buradan dönecektir. Bu kadar insan, bu kadar siyasi parti, bu kadar dernek ve bakanlık nezdinde takip edilen ve savcılık mütalasında tutuklama ve üst hadden cezalandırılma talep edilmişken İyi hal indirimi uygulanarak tutuklama olmadan verilen karar toplumsal infial yaratacaktır. Burada saatlerce koridorlarda isyan sloganları vardı. Adliyenin önünde isyan devam etti. Çok büyük kalabalıklar şeklinde. Bu iş kamuoyuna bırakılmamalı.
Evet.
Toplumsal olarak vicdanlar rahat etmeli. Unutmayın, mahkemeler kararlarını hakimler kendi adlarına vermezler, Türk milleti adına verirler. Türk milletinin vicdanı bu anlamda rahatsız olmuştur.
Evet.
Umuyorum bu karardan dönülür. Bu katil yarın öbür gün başka bir hayvana veya insana zarar vermeden gerekli cezayı alır.